Ve veda zamanı. Bu akşam bir hikaye anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Ünlü bir futbolcu karısını öldürmekle suçlanıyordu. Futbolcu yakalanmıştı ama bir şekilde karısının cesedi ortada yoktu. Duruşma Amerikan filmleri gibiydi. Futbolcu sanık sandalyesinde oturuyordu. Kucak dolusu parayla tuttuğu avukatı bir şekilde jüriyi ikna etmeye çalışıyordu. Sayın jüri üyeleri dedi. Müvekkilimin suçlu, suçsuz olduğuna yürekten inanıyorum. Buna az sonra siz de inanacaksınız. Neden mi? Bakın, şimdi birden ona kadar sayacağım ve müvekkilimin öldürdüğü iddia edilen kadın, yani karısı, bu kapıdan içeriye girecek der ve saymaya başlar. Bir, iki, üç, dört, beş diye ve on der. on dediğinde bütün jüri kapıya döner. Ancak hiç de hiç kimse içeri girmez. Avukat bir savunma dahisidir. Ve hemen ardından öldürücü hamlesini yapar. Bakın der. Siz de kadının öldüğüne inanmıyorsunuz. Hepiniz içeri girecek diye kapıdan bak, kapıya baktınız. İşte kararınızı buna göre vermenizi istiyorum der. Jüri çekilir ve geri geldiğinde futbolcuyu suçlu bulur. Dava bu şekilde sonuçlanır. Mahkeme çıkışında avukat jüri başkanına yaklaşır. Der ki birden ona kadar saydığımda siz de diğer üyeler gibi kapıya bakmıştınız. Niye böyle bir karara imza attınız der. Doğru der jüri başkanı. Ben de kapıya baktım. Gerçekten baktım. Ama sizin müvekkiliniz bakmıyordu. Daha Türkçesi, bakış açınızı ne kadar geniş tutarsanız, ne kadar geniş bakmayı becerebilirseniz, doğruya, gerçeğe, hakikate o kadar yaklaşırsınız. Belki de en iyi bakış açısı herkes bir noktaya bakarken o noktaya bakan insanları izleyen bakış açısıdır. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.